X ve Y yarım kürelerimiz var. Merkezleri birleşik. Çakışık merkezlerimiz. Her iki kürenin merkezinde bir ışık kaynağımız var. X ve Y yüzeylerindeki ışık akısının değişimi sorulmaktadır. Eğer biz kaynağı ok yönünde hareket ettirirsek. Kaynağımızın toplam ışık akısı aslında dört pi I idi. Peki X ve Y yüzeyindeki ne kadardır? dört pi I olan akının yarısı X'e yarısı Y'ye düşüyor bu durumda. Peki biz ok yönünde hareket ettirirsek ne olur? Bunun için o yüzeyi, örneğin X yarım küresini hangi açıyla gördüğüne bakmamız gerekiyor. Şu anda X yarım küresini görmüş olduğumuz açı budur. Peki kaynağı aşağı doğru indirirsek X yarım küresini öncekine göre daha büyük bir açıyla mı daha küçük bir açıyla mı görüyor? Baktığımızda açı küçülmüştür. Yani bu demektir ki dört pi i'nin daha az miktarı X yüzeyine düşmektedir. E, X'teki azaldığına göre Y'deki de artacaktır. Çünkü dört pi i'nin bir kısmı X'e bir kısmı Y'ye düşmektedir. Veya şöyle bakabilirim. Y için inceleyelim şimdi. Başlangıçta Y'yi görmüş olduğumuz açı buradaki açı ama kaynağı aşağı doğru çektiğimizde bu açı artmaktadır. Yani X'teki ışık akı azalır, Y'deki artar. Işık kaynağının toplam ışık akısı ise dört pi i olduğu için değişmez. bir, iki, üç doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.